Dolayısıyla hani ben ortaya sorayım, hanginiz cevap verirse sevinirim.
Tabii. Buyurun.
Bize evet hasar ödendi. Bir kısmı zaten hasar ödendiğini söylüyor.
Tabii.
Ondan sonra onunla ilgili prosedürler var. Biz bunları DASK'a ileteceğiz. Çok münferit konular çünkü bunlar. DASK hepsine dönüyor, sıkıntı yok. Ee, yüzde elli şu anki tarifeden yüzde elli az ödendi. Benimki diyor. Çünkü geçen Eylül, yani Kasım ayından önce yapılmış ve yenile, zeyilname yapılmamış. Kim cevap verecek buna? Burada bir şey yapılacak bir şey var mı?
Buyurun.
Kimisi tabii şöyle diyor. Bunun bir hukuki yolu var mı diyor. Kimisi diyor ki ödemesi gerekir diyor. Yani ben takip ettiklerini soruyorum.
Doğru.
Kimisi niye biz az alıyoruz diyor. Yani hepsini birleştirdim, sordum ben size.
Tamam.
Cevabı alayım. Herhalde Selva Hanım siz.
Noyan Bey, şöyle vatandaşlarımız şunu soruyor. Biz bir tarifeyle ilgili bir değişikliğe, yani bir bedel artışına gittik. Yani şöyle oldu, yirmi beş on birde iki bin yirmi ikide aslında baktığınız zaman iki katına, yani metrekare fiyatımız bizim bin on sekizden üç bin on altıya çıkardık. Dolayısıyla da vatandaşlarımızın o esnada bir zeyil yapması gerekiyordu. Ve biz kendilerine yine bunu DASK olarak, yine bizim sorumluluk çerçevemizin haricinde biz bir sorumluluk hissederek tüm vatandaşlarımıza S M S'le zeyillerinin yapılması hususunda gerekli bilgilendirmeyi yaptık Noyan Bey. Ancak bu zeyillerin birçoğunun ne yazık ki hani yapılmadığını görüyoruz. Şimdi vatandaşlarımız şunu talep ediyor, zeyillerini yaptırmamış vatandaşlarımız. Belki biz o gün bazıları diyor ki işte bize S M S ulaşmadı, ulaşmamış da olabilir. Belki ulaşmış olsaydı da yaptırmayacaklardı. E, bu da e, çok e, muhtemel. Tabii ki canımız yandığı zaman ne yazık ki hemen e, en daha kolayı neyse ona gitmeyi e, tercih ediyoruz. Bu da çok insani bir şey, bunu da eleştirmiyorum. Ancak takdir edersiniz ki e, bunun bugüne kadar bizim yirmi üç yılda topladığımız para, yani daha doğrusu vatandaşlarımızdan gelen poliçe primlerinden elde ettiğimiz rakam fonumuz yirmi üç buçuk milyar Noyan Bey. Eğer biz zeylini yapmamış vatandaşlarımıza zeylini yapmış yahut işte ağırlıklı olarak poliçe primlerinin bu fonun toplandığı paranın Marmara bölgesinden gelen vatandaşların tüm fonundaki parayla bir ödeme yaparsak bu da çok hakkaniyetli bir durum değil, takdir edersiniz ki.
Katılıyorum burada. Burada sonuna kadar katılıyorum.
Kaldı ki yaklaşık bunun maliyeti, bunun da bir hesabı yapıldı, yirmi dört milyar T L. Yani yirmi dört milyar T L gibi bir rakamı şöyle düşünün. yirmi üç buçuk milyar T L bir para toplanmış yirmi iki yirmi üç senede sadece zeyil yapmayan vatandaşlarımız adına ödemek de ciddi bir e, külfet ve maliyet ne yazık ki. E, biz çok saygı duyuyoruz ve çok da iyi anlıyoruz vatandaşımızı ama şunu anlatmak istiyoruz.
DASK bir mal sigortası ve bu mal sigortasında eğer zeyil yapılmazsa ve bunun primi alınmadığı takdirde ne yazık ki bunun için bir hasar ödememiz mümkün değil. Sadece o değil, bizden bağımsız olarak mevzuat da buna müsaade etmiyor ne yazık ki. Mevzuatsal olarak da uygun değil. Dolayısıyla da e, biz e, hani vatandaşımıza ne yapmaları ne yapmamaları gerektiği hususunda yönlendiremeyiz. Takdir tabii ki kendilerindir ama bizim bakış açımız ve e, bunun bir sorumluluk poliçesiyle karıştırılmaması gerektiğini ben izah etmek istiyorum. E, kaldı ki e, yakın zamanda yine e, Barolar e, Birliği'nin e, Türkiye Sigortalar Birliği'ne yapmış olduğu ve göndermiş olduğu yazıda aslında çok açık ve net bir şekilde e, orada e, bizim e, davranış biçimimizin, daha doğrusu e, duruşumuzun çok net olarak doğru olduğunu ve ileride belki otomatik zeyille ilgili bir e, düzenleme yapılması ile ilgili bir yönlendirme yapılıyor.
Hı hı.
Bu da şu demek oluyor zaten. Yaptığımız şeyin zaten şu andaki mevcut şartlarda bunu ödememizin mümkün olmadığını, ancak bir değişiklik yapılması halinde bunların yapılabileceğine işaret ediyor.
Evet.
Dolayısıyla da hani biz e, o konuda e, çok e, şey e, netiz. E, DASK sonuçta bir sigortacılık kurumu. E, bu ödenirse de kalkıp e, bir e, hani devletin verebileceği bir karardır dediğimiz gibi. E, bununla ilgili olarak da biz e, sadece mevcut durum bize bunu ne yazık ki e, müsaade etmiyor. Bu, bu şekilde izah edeyim.
Sigorta tekniği açısından bu mümkün değil. Diğeri zaten e, devletin yardım kapsamına giren husus olur.
Evet.
Şimdi bununla ilgili bir, bir cümle söyleyeceğim. Ondan sonra da kapatacağım zaten. Biz bu yayınları uzun bir süre, birkaç yıldır yapıyoruz. Aslında bu zeyilname, yani yenilediğiniz dönemde de burada yayın yaptık. Buradan duyurduk.
Tabii tabii.
Doğru.
Her ay, ya iki üç ay duyurduk hatta.
Evet.
Ve o zaman şöyle yorumlar aldık. Ya şimdi yeniden para bizden yeniden prim almak için mi bu e, uygulamayı yaptılar, arttırdılar? Şimdi tekrardan bir de para mı ödeyeceğiz DASK'a? Onların burada kayıtları var zaten. Bizde de var. Bir de böyle söylemler vardı. Ama işte iş şey olunca, gerçekleşince maalesef böyle e, keşke yapılsaydı, e, olmasaydı, herkes yukarıdan alsaydı.